Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ışık deneyini gözlemleyeceğiz. Işık bizim görmemiz için en önemli unsurlardan biridir. Peki ışık nasıl, hangi yönde yayılır ve aynı zamanda yani ışığın izlediği yol nedir? Işık her zaman doğrusal yönde yayılır arkadaşlar ve biz bu doğrusal yolları göstermek için ışın çizgilerini kullanırız. Şimdi bir deney gözlemleyeceğiz. Öncelikle bu deney için karton kutuya ihtiyacımız var. Delebilirsiniz bunu. Delmeniz lazım. Ve ışık kaynaklarına ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle bir şekilde koyuyoruz. Ve ışığımızı kapatıp bunları gözlemliyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok güzel bir şekilde ışık her yönden görüyor. Şimdi arkadaşlar elimizi gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bunda da aynı bu kutuda olduğu gibi ışığın her yönde yayıldığını görüyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu deneyimizden gözlemleyerek demek ki ışık her yönde ve doğrusal olarak yayılırmış. Ve videom burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.